Arkadaşlar bugün BİM'deyiz.
Arkadaşlar benim 10 liram var.
Yanımda evet iki arkadaşım var. Bir de
Bu Sefa benim Sefa abim bu komşumuz normalde.
evet 10 liramız var.
Komşumuz değil de.
Arka Fakat ilk defa BİM'de ilk defa video çeken olduk lan.
Kanka.
Ha.
Çiğ köfte alamıyoruz ki ya. Of. Çiğ köfte alamayacağız. Kanka.
Yok ben çiğ köfte almış.
Doruk pazar 22 liramız olsaydı şunu alırdık beraber yerdik bak.
Ha. Tamam hadi görüşürüz. Hadi gel kanka Berat. Arkadaşlar Berat'ın abisi gitti.
O normalde o normalde abim değil.
İkimiz kaldık.
Ya dur burada var.
İşte sayılır. Ben öyle diyorum.
Ana ama burada.
Kek almayacak mıydık lan bir de? Ben alıyorum. Kaç lira?
Aman.
Gaz
8 TL.
8 TL.
Limonata alak mı ya?
Limonata.
Limonata alak ya. Bizim için sağlıksız.
E limonata da 8.
Olsun.
E okey. Şimdi ikimizin tam ikimizin de 2 lirası kaldı.
Aa bunlar 7 TL.
2 liraya ne alacağız? Arkadaşlar sonradan da bunun evine gideceğiz. Evine evine eee, ikinci sefer geliyor.
4 lirayla alırız. Ama 2 lirayla da sadaka yaparız.
Kanka iki liralık ne alalım?
Sadaka yaparız.
Tamam sadaka veririz hadi gel.
Yok yok abi sorarız 2 TL'lik ne var diye.
Yok oğlum burada iki TL'ye bir şey yok.
Bir soralım. Soralım.
Arkadaşlar bu arada market. Tut tut tut. Aa kanka aldığım kulaklık.
Yok ne
Görünmüyor ki de. Neyse arkadaşlar.
Bana birisi satın. Bana 1 lira iki tane satıldı.
Abi.
Heh.
Abi iki lira bir şey var mı?
2 liraya
Tabii ki de yok oğlum.
Tamam.
2 liraya ne bulacaksın oğlum?
Biz bunları alacağız.
Gel bu taraftan al.
Ben buradayım.
Getireceğiz bunları.
Abi bu arada video çekiyoruz.
Niye video çekiyorsunuz?
YouTube'a göndereceğiz.
YouTube'a mı göndereceğiniz?
Evet.
Siz YouTuber mısınız?
Evet şey. Evet.
He.
Ama bu çekmiyor. Ben buna çektireceğim.
Kaç aboneniz var?
Bilmiyorum ki.
Benim sadece iki abonem var çünkü o da bir annem bir de babam.
Ee,
Ama yine de çok şey çok like'larım e, şey
Doruk. Doruk ben abone olurum sana.
bir liranız var mı?
Yok.
liramız.
Yok mu?
He doğru ben getirecektim.
Doruk. Doruk ben abone olurum. Sana benim paramdan gidecek. Şu sadaka atmayın.
Ah, 4 lira para üstünüz.
O da senin kan. Bunu da ben al.
Şuraya. Şuraya.
Kağıt tık.
Tamam, tamam. Şuraya şuraya.
Ha, evet buraya at.
Kanka gel buraya oturak bir yere.
Oğlum.
Var. Lan.
Oğlum ben beyaz oldu lan bugün.
Sadaka alalım. Sadaka.
Ben beyaz. Yok. Ha evet atalım evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kamera bembeyaz oldu. Bekle kanka. He tamam. Beyazla. Oğlum beyaz çekiliyor lan. Arkadaşlar görebiliyorsunuz mu? Şimdi camiye sadaka atmaya gidiyoruz. İki dakika videoyu durduruyor. Arkadaşlar bunun annesi Berat'ı merak etmiş. O yüzden sadaka atamadık. Çıkışta atacağız sadakayı. Şimdi Berat'ın evine gidiyoruz. Arkadaşlar ekran bembeyaz. İnşallah beni görebiliyorsunuzdur.
Hızlıca şunları çek Doruk annem kızmasın.
Bu güneşten.
Bana kızar.
Tamam. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum.
Anneme söylerim. Şurada şunları çek.
Hı, göremiyorum ki.
Şurada oğlum.